Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Evet, lafı çok fazla uzatmadan hemen grafiklerimize başlayalım. Uzunca video olacak. Hisse senetlerine falan da bakacağız. Şimdi geçen haftalarda çizdiğimiz grafiğimize hemen çizgimizi ekleyelim arkadaşlar. Hemen bakın. Geçen haftalarda, hatta video çekmeye başladığım Mart-Nisan ayından beri ilk defa bu çizginin üzerine, her zaman çizdiğimiz bir çizgiydi ve bunun üzerine attık arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım biraz daha böyle. Şimdi gördüğünüz gibi bunu salı günü gapli bir şekilde bunun üzerine attık ve yukarı doğru devam etti ve aşağıda çok fazla gelmedi açıkçası. Sadece 60 dakikalığa bakacak olursak şurada bir pullback yapar gibi oldu ve hemen arkasından yoluna devam etti. Ki bu dönemde yurt dışı piyasalarda çok fazla öyle yukarı doğru çok hızlı bir şekilde gitmedi. Daha sakindi yani, yukarı aşağı yukarı aşağı hareketlerle birlikte biz de yolumuza devam ettik. Yani bu çizgi neden önemliydi arkadaşlar? Bakın kırılırken nasıl önemliydi? 1, 2, 3 defa denedi. Üçüncü de kırdı. Yine bundan sonra yukarı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani çok sayıda denedik ve kıramadık. Sürekli buradan satış geldi. Arkasından bu satıştan sonra da bunun üzerine gapli bir şekilde kırmamız da çok önemli. Gapli bir şekilde buna ne diyoruz? Kaçış boşluğu diyebiliriz açıkçası. Ve bununla birlikte şuradaki bakın 19-20 Mart tarihindeki gap'i de doldurmuş olduk arkadaşlar. Bundan sonra ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz? Şimdi şuna hemen bir paralel atacak olursak, daha önce de çizdik zaten. Bakın şu şekilde bir grafikle birlikte buradaki bizim ana hedefimiz 1640-1650 bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Ama şuradaki üçlü tepeyi de belki burada biraz dinlenebilir açıkçası ama buralarda nereye geliyor? 1600, 1590, 1600 bölgesine geliyor. Buradaki üçlü tepeye kadar da hızlı bir şekilde gidecektir. Ama tabii bu sürekli olarak yani şuradaki son 6-7 gün iş günü içindeki hareket gibi olur mu? Öyle olacağını zannetmiyorum. Bir arada düzeltmeler olacaktır. Çünkü ortalamalar da çok aşağıda kaldı. Ortalamaları ya işte bu bölgede 1580 bölgesinde ya da daha aşağı bir bölgelerde ortalamaları bekleyecektir. Ya da kendi düzeltme yaparak ortalamalara gelecektir diye düşünüyorum. Ama daha böyle orta vade için söylüyorum. Önümüzdeki dönemde yani buraya bence gidecektir diye düşünüyorum. Yani şu direnci boşuna kırmadı arkadaşlar. Bu direnci boşuna kırmadığı için de yukarı doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da şurada bakın şöyle bir trend oluştu. Yani burada bu trendi şunu silelim artık. Bu trend kırılırsa belki şurada 1490, yani şuradaki 1494'teki gap'i doldurmak isteyebilir. Ama bu trend kırılmadığı sürece yön yukarı olacaktır diye düşünüyorum. Pazartesi için burası neresi? 1517 civarında arkadaşlar. Aslında çok dik bir çizgiyle çıktık. Yani şuradan bakacak olursak 1417'den buraya kadar çok dik bir şekilde, çok dik açıyla çıktık. O yüzden düzeltme gelmesi normal ama şimdiye kadar gelmedi. Çok sert bir şekilde hareket devam ediyor.
Şimdi BIST 100 için senaryolarımız bu şekilde. BIST 30'a bakalım. BIST 30'da da aynı şekilde benzer bir grafik var. Şuradan bakın şöyle bir çizgi çekmiştik. Bunun üzerine yine gapli bir şekilde attı. Ama burada çok daha farklı çizgilerimiz var. Şöyle şurada bir ikili tepe gibi bir durum vardı. Üçlü, BIST 100 üçlü tepe yaparken bu ikili tepe yapmıştı. Orada da işte gübre, Sasa gibi hisselerin BIST 100'e daha çok katkı vermesinden dolayı böyle bir hareket olmuştu açıkçası. Burada da arkadaşlar çok kısa vadede ben şuradaki ikili tepe bölgesi olan işte 1662'ye geleceğimizi düşünüyorum. Arkasından da zirvemiz olan 1706-1710 bölgelerine kadar hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Buradaki destek bölgelerimiz de hemen hemen aynı zaten, grafik benziyor. Burada da eğer aşağı doğru bir hareket olursa gap'i doldurup yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum açıkçası. Şimdi benim beğendiğim sektör bundan sonra ne derseniz bankacılık sektörü. Bankacılık sektörünün bilançosu çok iyi, bilançolar çok iyi gelmeye başladı. Yani her ne olursa olsun, yani o yüksek, çok yüksek tutarlarda NPL'ler olmasına rağmen karlılık çok güzel geliyor. Yani her şeyden bir masraf aldıkları için bankalar çok ciddi şekilde karlılıklarını artırıyorlar. Bankacılık endeksindeki ana çizgimiz bu arkadaşlar. Ve önümüzdeki hafta büyük borsa bu çizginin üzerine atacağız. Bu çizginin üzerine attıktan sonra da gideceğimiz ilk plandaki noktamız şuralar arkadaşlar. Hemen şuna bir paralel çizelim. Bakın ilk planda burası, arkasından da burası arkadaşlar. Bu şekilde şu bölgelere kadar hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Daha sonraki hedeflerimiz de buralar. Şimdi bankacılık endeksi çok ciddi bir şekilde düşük kaldı biliyorsunuz. Yani bankacılık endeksindeki ana şeylerden bir tanesi de diğer endekse göre çok düşük. Yani bakın 200 binlerde tarihi TL zirveleri, bakın dolar söylemiyorum. Şu anda biz 1200 işte 1300'lerdeyiz yani. Çok ciddi bir, neredeyse %50 endekse göre %50 daha aşağıda duruyor bankacılık endeksi. Tabii bankacılık endeksinin çok farklı sorunları var. İşte kamu bankalarının sorunları var. Onun dışında diğer bankaların sorunları var. NPL çok yüksek. Ama tabii ki bu da yani bu kadar ucuz kalmasını gerektirecek bu bilançolarla bir durumda değil açıkçası. En azından şu bölgeler benim için gayet ideal ortamlar diyebiliriz yani. Şimdi bankacılık endeksindeki durumumuz bu. Yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum. Hemen BIST 30'a bakalım. Vadeli tarafına bakalım şöyle. XU 0.30. Aralık vade kontratı Cuma günü, Cuma diyorum, 29 Ekim'le dolayı Cuma artık karıştırdık.
Perşembe günü yarım gün açıldı. Bununla birlikte burada benim dikkatimi çeken nokta şu. Burada hatırlarsanız şey tarafında Eylül vadesi açıldığı zaman da Ekim vadesi açıldığı zaman Eylül başında zirvelere geldiğimiz zaman da BIST 100 tarafı ya da BIST 30 tarafı zirveleri birazcık geçmişti. Yani eski zirvelerini geçmişti ama vadeli tarafı geçememişti. Şimdi burada da benim dikkatimi çeken çok önemli bir nokta. Bakın şöyle bir çizgi var. Yani bu vadeli tarafı bazen her zaman size söylüyorum yani bazen vadeli tarafın grafikleri size daha net bilgiler verebilir. O yüzden de yani şuranın da geçilmesini <laughs> beklemek gerekebilir gibi geliyor bana açıkçası. Eğer burası daha geçilirse, daha bir gün oldu açılalı ama ya hatta yarım gün oldu. Pazartesiden itibaren önümüzdeki hafta burası nereye tekabül ediyor? 1671'in üzerine atarsa burada da açıkçası şurada bakın şöyle bir yeni kanal olan şuradaki şu kanal hareket edecektir diye düşünüyorum. Ama vadeli tarafının kırmaması da ilginç oldu açıkçası. Yani bunu kırmadı. Hatta şuradaki zirvesinde geçmedi. Burada bir ikili tepe gibi bir durum oldu. O yüzden yani aralık vade tarafı daha böyle temkinli gösteriyor açıkçası. Bir kafamızda soru işareti oluşturuyor. Bakalım önümüzdeki hafta daha netleşir. Bu da burayı kırdıktan sonra tüm grafikler artık teyit etmiş olacaktır diye düşünüyorum yükselişi ve burada da bakın 1672-1787 çok ciddi bir prim potansiyeli var arkadaşlar. Vadeli tarafta kaldıraçla birlikte burası çok getirisi yüksek bir kanal diye düşünüyorum. Şimdi vadeli taraf Viop için de anlatacaklarımız bu kadar. Sanayi endeksine gelelim arkadaşlar. Sanayi endeksinde çok güzel bilançolar gelmeye devam ediyor. Bilançolardaki enflasyon oranının da aslında olduğu için yani bilançolar bir nebze olsun enflasyon da birazcık içinden soyutlamak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yani bu kadar fiyatların yükseldiği noktada bilançoların bu şekilde büyümesi normal. Yani her şey büyürken bunların büyümesi normal. O yüzden açıkçası karlılık tarafı, kar marjları tarafı çok önemli. Onun dışında satış adetleri tarafı çok daha önemli. Bence satış adetlerinde hep tabii bütün hepsine bakamayabiliriz. Yani bütün bilançolara bakamayız ama yani belli başlı sektörlerde satış adetlerine ve işte ham madde girişlerine bakabiliriz açıkçası. O yüzden dediğim gibi bu bilançoları biraz da enflasyondan arındırarak bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi burada da eski zirvemiz neresiydi? Şurası 2839. Yani buraya kadar gelecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta, geçen hafta Ereğli'nin çok iyi bilançosu, Şişe'nin çok iyi bilançosu gelmesine rağmen bu hisseler desteklemedi açıkçası. Neden? İşte bir beklenti alınır, gerçekleşmez satılır hikayesini. Ama önümüzdeki haftalarda bunlar tekrar harekete geçecektir ve şuradaki tepeyi zorlayacaktır. Ama açıkçası bankacılık endeksi mi, sanayi endeksi mi derseniz ben bankacılık endeksini tercih ederim. Hemen şuradan şöyle X-Bank'a bölecek olursak da ben açıkçası XU'nin yani şuradan bakın bankacılık endeks düşmüş, tepki vermiş ve tekrar ben açıkçası şuralara kadar bu grafiğin gelmesini beklerim. Neden beklerim? Yani bu nedir? Şu saatten sonra yani sanayiyi sat, sanayi olarak da hisse olarak söylemiyorum, endeks olarak söylüyorum. Sanayi sat, bankacılık al olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Belli bir süre daha bu şekilde devam edebilir. Çünkü çok ciddi bir ayrışma oldu ve bu ayrışmayla birlikte biraz daha böyle aşağılara doğru, yani bu grafiğin, bu grafik nedir? Yukarı gittikçe sanayi al, bankacılık sat, aşağı gittikçe de tam tersi. O yüzden bunun aşağı doğru şöyle biraz daha gelmesini bekliyorum. Bankacılık endeksinin sanayi endeksinden daha pozitif ayrışmasını bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen şöyle tekrar eskiye dönelim, günlüğe dönelim. Bunun dışında dolara gelelim. Dolarla ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. Dolardaki kısa vadede şu şekilde iki tane trendimiz oluştu. Bakın bir şurada bir trendimiz oluştu. Bir de şöyle daha böyle şöyle bir trendimiz oluştu. Yani bunlar kırılmadığı sürece de bu şekilde yukarı doğru hareket devam edecektir. 9.85'ler çok uç noktada kaldı açıkçası. Yani şurası bence 9.80 diyelim, 9.70 hatta 9.70'in üzerinde eğer kalırsa, yani atarsa bu sefer burayı da kıracağını düşünüyorum. Burası birazcık sanki şurası biraz daha böyle bir şey bölgesi. Zoraki bölge olarak geldi bana. Birazcık fake gibi geldi. O yüzden benim için açıkçası 9.71-92 bölgesi çok daha önemli gözüküyor arkadaşlar. Dolarda çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yön yukarı. Yani şuradaki 9 şöyle hemen çizecek olursak bakın şöyle. Yani bu nereden geçiyor? 9.20 9.30 bölgesinin altına gelmediği sürece dolarda yön yukarı gözüküyor arkadaşlar. X AUSD yani altın, ons altına bakacak olursak bu da aynı. Yani burada da herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Yani hep ne zamandan beri çizdiğimiz grafikler aynı. Şöyle hemen yapacak olursak şu bölgeyi geçmedikten sonra altında ben trendin başladığını inanmıyorum açıkçası. Bu şekilde yatay bantta hareket devam eder. Trend olmadan da herhangi bir, her zaman söylüyorum, hisse olsun, enstrümana girmek bana göre mantıksız geliyor arkadaşlar. Altında da çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani altın şöyle tamamen gram altın tarafı tamamen dolara bağlı. Yani dolar yukarı, gram altın yukarı, dolar aşağı, gram altın aşağı diye bir hareket devam ediyor şu anda. Şimdi hisse taraflarına gelelim. Beğendiğim hisseler tarafına bir bakalım. Tüpraş. Her hafta neredeyse 90-90'lardan beri, Ağustos'tan beri her hafta bahsettiğimiz kağıt %60'tan fazla bir getiri sağladı. Çok ciddi bir getiri sağladı. Yani işte Ağustos, Eylül, Ekim 3 ayda %60 getiri endekse göre çok daha fazla. Endeks daha aşağılara gelirken bu çok daha yukarılara gitti. Ve nereye geldik derseniz buradaki zirvelerimize geldik arkadaşlar. Buradaki zirvelere geldik. Artık burada bakın zaten son dönemde Şöyle bakın. Burada 142.20, burada 142.50, burada 142.40. Görüyor, aşağı geliyor. Bu şekilde burayı bir türlü geçemedi. Yani burası artık çok ciddi bir bölge oldu. Burayı geçemezse eğer, yani şuradaki bölgeyi geçemezse arkadaşlar, 142.50 bölgesini geçemezse biraz daha böyle aşağılara doğru biraz düzeltme ihtiyacı daha sağlıklı da olacaktır diye düşünüyorum. Bu nerelere kadar gelir derseniz, yani bu düzeltme işte 130-140 bölgesinin bir düzeltme aralığı olarak görme ihtimali var diye düşünüyorum. Yani Tüpraş'ta çok ciddi bir yükseliş oldu. Ortalamalar çok aşağıda kaldı. Bu ortalamaları ya bekleyecek bu bölgede ya da kendisi gelecek. Ama açıkçası yani şu bölgede düzeltme yapması bana daha mantıklı geliyor açıkçası. Yani 130'lara kadar bir düzeltme yapıp arkasından tekrardan yukarıya gitmesi gerekecektir. Burada çok fazla açıkçası halen ben çok daha beğeniyorum ve daha önce bahsetmiş olduğum hedeflerde herhangi bir değişiklik yok. 170-180 daha önceki videolarda bahsettim. Burada bir değişiklik yok. Buralara kadar ben gidecektim. Burada bir düzeltme yapması, dinlenmesi çok daha sağlıklı olacaktır. O yüzden 130-140 bölgesi Tüpraş için biraz daha düzeltme bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim bankacılık. Garanti Bankası geçen hafta benim takip ettiğim nokta şurasıydı. 9.59-9.60. Bunu da birkaç arkadaşa da söyledim. Bunu kırdıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı gitmesi gerekiyordu ki gitti. Belli etti. Ve şimdi şu kısa vadedeki Eylül zirvesi 9.96, 10 diyelim artık. 9.96 bölgesine bir hareket yapacak arkadaşlar. Bunun da büyük olasılıkla kırıp kırmadığına bakacağız. Burayı kırarsa kısa vadedeki 10.54 de çok uzak değil açıkçası. Ama dediğim gibi buraya kadar gelmesi muhtemel geliyor bana. Onun dışında asıl hedeflerimizde yani burayı kırdıktan sonra da 12.30-12.50 bölgesi olacak diye düşünüyorum. Bankacılık endeksi düşük kaldığı için de yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum ben. Endeksten daha fazla pozitif ayrışarak. Yine bankalardan Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası da aynı şekilde gördüğünüz gibi şurada daha önce çok ciddi bir dirençle karşılaşmıştı. Bakın burası çok destekti. Burayı kıramıyordu. Burayı kırdıktan sonra bir pullback yaptı. Yani bakın aslında bir obo formasyonu gibi bir formasyon da var şurada. Bunu kırdı bakın. Kırdıktan sonra tekrar pullback yaptı ve aşağı doğru hedefine geldi. Şimdi buraya geldik tekrar arkadaşlar. Burası çok önemli bir bölge. Bunun eğer üzerine atarsa burası nedir? 2.74-2.75 bölgesi. Bunun üzerine atarsa yeni bir kanala artık geçecektir diye düşünüyorum. Ve bu kanal neresi olur derseniz hemen şöyle bir paralelini alalım. Yani bence bunu 2.75'in üzerinde 3.25'e kadar bir hareket edecektir ki Yapı Kredi'nin son dönemdeki politikalarla birlikte bilançolarında düzelmeler olmaya başladı. Yani bundan bir 5-6 sene önceki şey değil artık, banka değil. O yüzden bilançolar güzelleşmeye başladı. Daha bilançosu da gelmedi. Önümüzdeki hafta gelecek bilançosuyla birlikte burayı kırıp yukarı doğru 3.25'lere doğru bir hareket yapma ihtimalini yüksek görüyorum Yapı Kredi'nin. Şimdi yine bankacılık dışında Petkim'e bakalım arkadaşlar. Petkim Petkim'de yani çok ilginç bir kağıt biliyorsunuz. <laughs> Yani bakın yani şu sert kağıtlar bir spekülatif kağıt gibi oluyor. Yani hisse gibi oluyor. Şurada bakın çok sert bir hareket oldu. Yine aynı şekilde şurada %8, %9'luk bir hareket oldu. Ama benim için açıkçası şuradaki 6 seviyesi kırılmadığı sürece benim için altın seviyesi, geçen hafta da bahsettim, stop seviyesi. Burayı kırmadı. Buradan yukarı doğru tekrar hareket etti. Şimdi şöyle bir grafiği çizecek olursak şöyle bir üçgen oluşum var arkadaşlar. Şunu hemen şöyle şuna çevirelim. Şöyle yapalım. Şöyle bakalım. Şimdi burada bir üçgen oluşum var. Şuradaki yükselişin düzeltmesi gibi gözüküyor açıkçası. Bana göre bu. Şimdi burada geçen hafta yukarı doğru bir hareketle birlikte bunu kırar gibi yaptı. 6.76'lar hatta şuradaki zirvesinde geçti. 6.68, 6.69 zirvesine geçip 6.76'ları gördü. Arkasından çok sert bir şekilde 30-40 kademe bastılar yani. İşte 6.38'e kadar bastı. Çok ciddi bir satış geldi. Arkasından tekrar toparladı ama kapanışımız 6.53 oldu. Eğer ki burada 6.63'ü kırarsa bu sefer çok daha ciddi bir prim potansiyeli, yani buradaki üçgen formasyonunun hedefi neresi derseniz hemen hemen 9 seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Yani 9'ların üzerine kadar bir hareket olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Ama yani şunu öncelikle bir kırması lazım. Şu an için bir sıkıntı yok gibi ama şuradaki bu sert düşüşler, yani 40 kademe basması, şuradaki 40 kademe basması, şuradaki %8 eksisi. Yani can sıkıyor arkadaşlar. Yani elinde hisse olanlara çok ciddi bir şekilde can sıkıcı hareketler benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Durum bundan ibaret. Yine beğendiğim hisseler içinde Enerjisa var arkadaşlar. Enerjisa da aynı şekilde şurada bir 11.50'lerde bir direnci vardı ve bunun üzerine attı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şurada da 1-2 gün kırdıktan sonra iki defa aşağılara doğru bir hareket yaptı. Düşük 11.53'leri görüp buradan bir pullback yapmış görüntüsü oluşturdu bana. Ve bakın şöyle yapacak olursak da bakın kırdı. Burada bir oluşuyor ve burada yeniden ben 11.90'ı da kırıp Enerjisa'nın gelecek olan bilançolarla birlikte şurada 12.60 seviyesine kadar bir hareket içinde olacağını düşünüyorum. Yani çok kısa süre içinde buraya gelecektir diye düşünüyorum. Daha uzun vadedeki hedeflerimiz çok daha farklı olabilir. Çünkü hissede şu bölgede bakın daha uzun vade için söylüyorum. Şu bölgede bir düzeltme hareketi var. Eğer 12.60, 13 bölgesinin üzerine atarsa çok daha yeni bir yükseliş trendi başlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha bakacağımız çok hisse var ama şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum tekrar. Önümüzdeki hafta için bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.